Su, toprak ve insanın yoğrulduğu çömlek Avanos. Sevgili Can Gezikolikler, su, toprak ve insanın aynı çömlek içinde yoğrulduğu tarihi camileri ve kervansaraylarıyla, gösterişli ve sağlam köprüleriyle, yöresel enfes damak tatlarıyla, önemli tarihi eserleriyle Nevşehir'in eşsiz güzellikte ve zerafetteki ilçesi Avanos'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Avanos şehrimiz dünyada ve ülkemizde hiç şüphesiz gezilip görülmesi gereken önemli destinasyonlardan biridir. Buram buram toprak, buram buram can Anadolu kokan Avanos'ta görülmesi gereken başlıca yerlere bakacak olursak, tarihi köprüler içinde sağlam ve kadim bir köprü, Taş Köprü. Karşıya geçmenin eğlenceli ve biraz da endişe verici olduğu Tahta Köprü, Selçuklu Devleti'nden kalan bir hatıra Alaaddin Camii, şehrin içerisinde ihtişamlı bir konak, Nuri Bey'in eski tekel binası, tabi güzellikleriyle yaşayan bir efsane Devrent Vadisi, unutulmaz güzelliğine şahit olacağınız Peri Bacaları Diyarı Paşabağ Vadisi, geçmişten kadim bir iz Saruhan Kervansarayı, esrarengiz ve gizemli bir tepe Çeç Tümülüsü ve Lahit Mezarları, toprak altında keşfedilmeye bekleyen bir şehir Özkonak Yeraltı Şehri, binlerce saç telini barındıran ilginç bir mekan Saç Müzesi, ilk yerleşimin ve hoşgörünün adresi Çavuşin Köyü, yaşayan halkın önemli bir geçim kaynağı Kızılırmak'ın yöreye armağanı Çanak Atölyeleri, seramik sanatına yön veren müze Güray Müzesi, efsane damak tatlarıyla dolu Kapadokya mutfağından çorbaların sultanı Düğü çorbası, Osmanlı mutfağından efsane bir lezzet kayısı dolması, damak çatlatan lezzet testi kebabını siz değerli can gezikoliklerle hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Şayet kahvelerinizi aldıysanız Avanos şehrimizin ünlü yemekleri, tarihi yapıları, eşsiz yeryüzü şekilleri ve sıcakkanlı insanları ile lütufkar Kızılırmak'a Yüce Allah'ın izniyle ev sahipliği yapmış, ülkemizin turizm cennetlerinden biri olan hemen her sene Can Gezikoliklerin favori gezi listesinde yer almayı başarmış Avanos'u gezmeye hemen başlıyoruz inşallah. Bir medeniyet doğuyor, Avanos'un uyanışı.
Avanos'un kadim tarihi Selçuklu Devleti ile daha anlaşılır bir hal alıyor Can Gezikolikler. Selçuklular zamanına ait bin iki yüz iki yılında inşa edilen Alaaddin Camii Sultan Alaaddin Keykubat adına inşa edilmiştir. Cami bin dokuz yüz elli altı yılında restore edilmiştir. bin dokuz yüz iki yılına kadar belli bir çizgide devam eden Avanos nüfusu Kızılos, Biledör, Çarşak, Kuşçin, Atderesi gibi bölgelerin aldığı göç sayesinde büyümüştür. Avanos nüfusunun artmasıyla beraber bin iki yüz kırk dokuz yılında yerleşim merkezi ilk mahallesini kurmuştur. İlk mahalleye mescidi yaptıran çavuşun ismi verilmiştir. Günümüzde de Alaaddin Mahallesi adıyla tanınan mahalle Çavuş Mahallesi'dir. Avanos bin sekiz yüz altmış yedi yılında Kırşehir Sancağı'na bağlı kaza olmuştur. Avanos bin dokuz yüz elli dört yılında ise vilayet olan Nevşehir'e bağlanmıştır. Can Gezikolikler. Avanos ismi nereden geliyor? Pek çok kadim uygarlığın izlerini taşıyan Avanos, Zuvinasa, Nenansa, Venesa, Uvenes, Evenes ve nihayet Avanos isimleriyle tarihsel süreçte karşımıza çıkmaktadır Can Gezikolikler. Günümüzde ise Avanos ismiyle bilinmektedir. Kızılırmak'ın iki yakasına kurulmuş bu güzide şehir gerçekten görülmeye, gezilmeye, bilinmeye ve yaşanmaya değer bir mekandır Can Gezikolikler. Avanos şehrimizin coğrafi konumu ve iklimi. Avanos şehrimiz Nevşehir ile Kayseri arasında bağlantı yolu üzerindedir Can Gezikolikler. Doğusunda Nevşehir il merkezi, güneyinde Ürgüp, kuzeyinde Kozaklı, batısında Hacı Bektaş ve Gülşehir ilçelerimiz bulunmaktadır. Avanos şehrimiz il merkezi olan Nevşehir'e yaklaşık yirmi kilometre mesafededir. Avanos daha çok karasal iklimin hakim olduğu bir bölgede olmasına rağmen dağa yaslanması ve Kızılırmak'ın etkisiyle nispeten daha yumuşak bir iklime sahiptir. Avanos'un sembol mekanı Taş Köprü. Avanos şehrimizde bulunan Taş Köprü'nün bin sekiz yüz doksan sekiz yılında inşasına başlanmış ve bin dokuz yüz yılında nihayet bitirilebilmiştir. Sultan Abdülhamit zamanında saray görevlisi Avanoslu Kurena Arif Bey'in katkılarıyla Taş Köprü inşa edilmiştir. Köprü tam on bir ayak üzerine yapılmıştır. Köprüde kullanılan taşlar Çeç ve Karadağ bölgesinden manda kanılarıyla Avanos'a getirilmiştir. Köprünün ayakları zamanımızda hala sağlam durmaktadır. Köprünün ayaklarının sarı kara ustalarca yapıldığı rivayet edilmektedir. Köprünün üstü tahta ile kaplanmış ve geçiş ücreti tabi tutulmuştur.
Köprünün tahta üstü zamanla yıpranmış, zamanın Kırşehir Milletvekili Ali Rıza Bey'in liderliğinde bin dokuz yüz yirmi altı yılında değiştirilmeye başlanmıştır. Bu değişimle birlikte iki sene içerisinde günümüzdeki beton haline gelmiştir. O dönemin maliyetiyle yaklaşık altmış bin liraya mal olan bu değişim Wolf isminde Macar bir ustanın ve Türk ustalarının çalışmalarıyla yapılabilmiştir. Bu eşsiz köprünün uzunluğu yaklaşık yüz elli metredir Can Gezikolikler. Salına salına yürümeyi sevenler için tarihi Tahta Köprü. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılan Tahta Köprü'nün Türkiye'nin ikinci asma köprüsü olduğu iddia edilmektedir Can Gezikolikler. Demir ayaklar üzerine ahşap kullanılarak inşa edilen köprü sadece yaya geçişine uygundur. Üzerinden geçerken sallanan köprü, köprüden geçenleri tedirgin etse de güvenlidir. Tarihi özelliği ve Kızılırmak'ın üzerinde bulunması sebebiyle görmeye, yürümeye değer bir eserdir. Tahta Köprü yaklaşık yüz seksen metre uzunluğundadır ve yaklaşık iki buçuk metre bir ene sahiptir. İnce ruhlu sanatsever insanlarımız Kızılırmak üzerine pek çok türkü yakmıştır. Bunları Kızılırmak'ı geçerken veya Kızılırmak'ın kıyısında dinlemek bir başka olsa gerek. Bu güzel türkülerimizden bir tanesini de sizlerle paylaşıyorum Can Gezikolikler. Kızılırmak parça parça olaydın, her bir parçanı bir diyara salaydın, sen de benim gibi yarsız kalaydın. Kızılırmak nettin allı pullu gelini, gelini gelini benim yarimi. Selçuklu Devleti'nden kalan bir hatıra Alaaddin Camii. Avanos şehrimizde bulunan pek çok sayıdaki tarihi yapı göze çarpmaktadır. Bunlardan Alaaddin Camii on üçüncü yüzyılda Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmıştır. Can Gezikolikler, vakıf geleneğinin sürdürülerek zamanımıza kadar ulaşan camide Selçuklu mimari sanatını ve üslubunu yakından görmekteyiz. Osmanlılar zamanında yeni bölümler eklenerek genişletilen cami düzgün kesme taşlarla inşa edilmiştir. Caminin bazı bölümleri ve minaresi ise birkaç kez restore edilmiştir. Can Gezikolikler. İhtişamlı bir konak, Nuri Bey'in eski tekel binası. Eski tekel binası bin dokuz yüz iki yılında yöre insanlarından Doktor Nuri Bey tarafından yaptırılmıştır. Can Gezikolikler. bin dokuz yüz seksen yılında Turizm Bakanlığı'nca satın alınan bu bina uzun bir süre tekel binası olarak kullanılmıştır. Yenileme çalışması yapılan bina artık turizm misyonuyla kullanılmaktadır. Nitekim Nuri Bey konağında giyim, el sanatları, çanak çömlek, el ve halı dokuma ürünleri sergilenmektedir.
Tabii güzellikleriyle yaşayan bir efsane Devrent Vadisi. Hayal Vadisi ismiyle de bilinen Devrent Vadisi Avanos şehir merkezine yaklaşık altı kilometre mesafededir. Can gezikolikler, yöredeki diğer peri bacalarından daha değişik bir görünüme sahip Devrent Vadisi bir efsaneye de ev sahipliği yapmaktadır. Efsaneye göre bir zamanlar vadide bulunan bir türbede mübarek bir dede yaşarmış. Bu dede asasını yere vurunca Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle su çıkartabilen ermiş bir kişiymiş. Bir zaman gelmiş ve vadiyi düşman orduları basmış. Halk dedenin kapısına dayanmış ve ondan dua istemiş. Mübarek insan açmış ellerini ve şöyle duada bulunmuş. Allah'ım düşmanı taş yap, kuş yap. Vadide bulunan tüm düşman askerleri oracıkta bir hayvan silüeti biçiminde taşa dönüşüvermişler. Böylelikle hepsi taş kesilmiş. İşte deve, kuş, at, aslan şeklindeki peri bacalarının oluşum efsanesi bu şekildedir Can gezikolikler. Günümüzde adeta yaşayan bir efsane olan Devrent Vadisi'nin muhteşem güzelliğini mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Peri bacaları diyarı Paşabağ Vadisi. Paşabağ Vadisi bir zamanlar Hristiyan rahiplerin dinlenme, korunma ve barınma amaçlı kullandıkları bir mekan olma özelliğindedir. Bu doğal taşların insana huzur vermesi neden barınma yeri olarak seçildiğini adeta kanıtlıyor Can gezikolikler. Peri bacalarının çoğu bu bölgede bulunmaktadır. Buranın hem doğal hem de kadim tarihi geçmişini yaşamak isteyen binlerce insan her sene burayı ziyaret etmektedir. Yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgi gösterdiği peri bacaları uzun yıllar öncesinde sel ve rüzgarların kayaların yumuşak kısımlarını aşındırması sonucunda meydana gelen doğal bir oluşumdur. Her ne kadar denizi olmasa da Nevşehir ilimiz turizm bakımından Türkiye'nin en çok turist ağırlayan merkezlerinden biri olma özelliğine sahiptir. Bu bilgiyi de unutmadan ekleyelim Can gezikolikler. Geçmişten kadim bir iz Saruhan Kervansarayı. Saruhan Kervansarayı Avanos şehir merkezine yaklaşık beş kilometre mesafededir. Saruhan Kervansarayı bin iki yüz kırk dokuz yılında İzzettin Keykavus zamanında yapılmıştır. Can gezikolikler. Kervansarayın inşasında tüf taşları kullanılmıştır. Zamanla tahrip olan kervansaray bin dokuz yüz doksan bir yılında restore edilmiştir. Saruhan Kervansarayı Avanos yöremizde dönemin önemli yapılarından bir tanesidir. Esrarengiz bir tepe, Çeç tümülüsü ve mezarı. Tümülüsün sözlük anlamı höyük, kurgan, mezardır Can gezikolikler. Avanos şehir merkezine yaklaşık on sekiz kilometre mesafede bulunan Çeç tümülüsünün ne zaman oluştuğu kesin olarak bilinmemektedir. Kimler tarafından yapıldığı da meçhuldür. İşte bu esrarengiz tümülüs resmi bir araştırmanın yapılmasını beklemektedir. Bölge halkının rivayetine göre bu tümülüste bir kral yatmaktadır. Haksız da sayılmazlar. Tümülüsler ölen mühim insanlar için inşa edilmiş olan bir çeşit büyük mezarlardır Can gezikolikler. Buraya ölen kişiyle birlikte değerli eşyalar da konulur. Toprakla örtülen yapı zamanla bir tepeye dönüşür. Bu durum bizlere burada yaşamış olan insanların öldükten sonra da hayatın devam ettiği inancına sahip olduklarını göstermektedir. Çeç tümülüsünün yüksekliği yaklaşık otuz iki metreyi bulmaktadır. Toprak altında muhteşem bir yerleşim, Özkonak Yeraltı Şehri. Can gezikolikler, Özkonak Yeraltı Şehri Avanos şehir merkezine yaklaşık on beş kilometre mesafede bulunmaktadır. Öncelikle barınak, ev olarak kullanılan bu yapı sonraları savaşlardan korunmak ve sığınma amaçlı kullanılmıştır. Özkonak Yeraltı Şehri çok büyüktür ve hayret verici bir derinliğe sahiptir. Öyle ki Tığnas adı verilen tonlarca ağırlıktaki taş kapılar şehre düşman girişini engellemek amacıyla kullanılmıştır. Katmanlar arasında iletişim kurma ve savunma amacıyla yapılmış çok fazla dar ve uzun delikler bulunmaktadır. Bu deliklerden kızgın yağ, ok, yay, mızrak kullanılarak düşman askerleri engellenmiştir. Yerin altına doğru inen bu şehri tam olarak gezmek oldukça zordur. Ziyaretçiler için belli bir kısmı aydınlatılmış ve hizmete açılmıştır. Daha derinlere inmek ise tehlikeli olduğu için yasaklanmıştır Can gezikolikler. Binlerce saç telini barındıran ilginç bir mekan Avanos Saç Müzesi. Çömlek ustası Galip Körükçü tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yapılan Saç Müzesi en ilginç on beş müze arasındadır. Öyle ki yapılan sıralamada altıncı sırada yer almaktadır. Saç Müzesi'ne gezmeye gelen turistlerin bizim de müzede bir saçımız olsun deyip bir tutam saçlarından bağışlamaları sayesinde müze şimdiki zengin ve popüler durumuna gelmiştir. Bugüne kadar müzede yaklaşık on yedi bin saç telinin bulunduğu ifade edilmektedir. Müzeye bağışta bulunan kadınlar aynı zamanda telefon numarası, fotoğraf gibi bilgilerini müze yönetimine bırakmaktadırlar. Bu saçlar arasından yirmi kişinin saçı seçilmekte ve şanslı kişiler tüm Kapadokya'da gezdirilmektedir. Tüm masraflar ise Saç Müzesi tarafından karşılanmaktadır. Can Gezikolikler. İlk yerleşimin ve hoşgörünün adresi Çavuşin Köyü. Kapadokya'nın en eski yerleşim merkezlerinden biridir Çavuşin. Göreme şehir merkezine yaklaşık iki kilometre uzaklıkta Avanos yolu üzerinde yer almaktadır. Hristiyanlığın yayılma merkezlerinden olan Çavuşin daha çok Roma zamanında saldırılardan korunma amaçlı kullanılmıştır. Haçlı Kilise hem bir kale hem bir kilise özelliğindedir. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkler bu bölgeye gelmiştir. Türkler burada pek çok cami, türbe ve kervansaray inşa etmiştir. Nitekim Müslüman ve Hristiyan halklar burada hoşgörü ve barış içinde birlikte yaşamışlar. Can Gezikolikler. Çavuşin köyünde pek çok kilise bulunmaktadır. Bunlar Çavuşin Kilisesi, Aziz Can Kilisesi, Aziziye Meryem Kilisesi, Cemalların Kilise, Saklı Kilise, Aziz Paul Kilisesi, Üç Haçlı Kilise, Vaftizci Yahya Kilisesi, Gıdıların Kilise, Üzümlü Kilise, Kolonlu Kilise, Haçlı Kilise. Kızılırmak'ın yöreye armağanı, Çanak Atölyeleri. Can Gezikolikler, çanak özellikle Avanos insanımız için özel bir yere sahiptir. Buradan geçmekte olan Kızılırmak'ın özel killi kırmızı toprağı kullanılarak muhteşem güzellikte ve zerafette çanak ve çömlekler yapılmaktadır. Öyle ki Avanos yöre halkının en önemli geçim kaynağı çanak ve çömleklerdir. Çanak atölyelerinde üretilen her bir ürün aynı zamanda onların emeğinin ve sanatının bir yansımasıdır. İzleyince kolay gibi görünen bu zanaat aslında zordur. Avanos yerleşik kültürünün önemli bir ürünü olan bu zanaat halen yörede devam etmektedir. Burada yapılan testi, çanak, çömlek, kap, ibrikler turistler tarafından yoğun rağbet görmekte ve dünyanın dört bir tarafına dağıtılmaktadır. Bilen bilir, bu kaplarda pişen yemeklerin tadına da doyum olmaz Can Gezikolikler. Hatırlatmış olayım bu vesileyle. Sanat her yerde, hatta yerin altında. Güray Müzesi. Avanos'ta yerin yaklaşık yirmi metre altında bulunmaktadır. Can Gezikolikler bin altı yüz metrekarelik bir alana sahiptir. Güray Müzesi dünyanın ilk yeraltı müzesi olma özelliğine de aynı zamanda sahiptir. Bir başka örneği olmadığı için de tek yeraltı müzesidir. Aynı zamanda Güray Müzesi çömlek ve seramik kültürünü dünyaya en iyi yansıtan müzelerden biridir. Büyük ve görkemli tasarımı ile çok modern bir yapı olan bu müze siz Can Gezikolikleri beklemekte.
Avanoslu ünlüler. Cem Seymen, Avanoslu. Cem Seymen ilkokul ve ortaokulu Ürgüp'te okumuş bir gazetecidir. Daha sonraki yıllarda Bilkent Üniversitesi Turizm İşletme Bölümünü bitirmiştir. Halen C N N Türk ekranlarında Para Dedektifi isimli programı hazırlamış ve sunmaktadır. Ünlü yorumcu Ersan Şen Avanoslu. Ersan Şen bin dokuz yüz altmış altı senesinde Avanos'ta dünyaya gelmiştir. Can Gezikolikler, hukuk adamı, akademisyen ve avukat kariyerlerine sahiptir. Aynı zamanda Türk Ceza Hukuk Derneği üyesi olan Profesör Doktor Ersan Şen bugüne kadar çok sayıda çeviri yapmış, makale yazmış ve birçok kitaba imza atmıştır. Halen özel televizyon programlarında yorumcu olarak karşımıza çıkmaktadır. Avanos'un ünlü yöresel lezzetleri. Evet, yorulduk değil mi Can Gezikolikler? Öyleyse birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Kapadokya mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah. Çorbaların sultanı, düğü çorbası. Soğan, salça ve düğ, namı diğer ince bulgur ile hazırlanan enfes lezzetli bir çorbadır. Türlü baharatlar da eklenince lezzeti iyice artmakta ve adeta bir lezzet şölenine dönüşmektedir. Avanos yöremizin vazgeçilmezlerinden ve en çok tüketilen yemekleri arasındadır. Bu çorbanın hazırlanışından kısaca bahsedecek olursak Can Gezikolikler, soğanları önce iyice doğrayın ve sıvı yağda kavurun. Üzerine doğranan biberle birlikte kabukları soyulan domatesleri doğrayarak kavurma işlemini sürdürün. Salça ile birlikte sıcak suyu da ilave edip iki dakika kadar kaynatın. Ardından ince bulguru ilave edin ve pişirin. Kapatmaya yakın tuz ve toz biberi atmayı unutmayın. Afiyet olsun sevgili Can Gezikolikler. Osmanlı mutfağından efsane bir lezzet. Kayısı dolması. Kayısı dolması mükemmel bir saray tatlısıdır Can Gezikolikler. Öyle ki kayısı dolması yörenin meşhur çömleklerinde pişer ve sofraları süsler. Tatlı kayısı ve ceviz kullanarak hazırlanan kayısı dolması yörede Osmanlı saray lezzetlerini adeta devam ettirmektedir. Kayısı dolması bitirgen isimli tatlı kayısıdan yapılmaktadır. Yaklaşık otuz adet kuru kayısı öncelikle yıkanır. Daha sonra bir gün önceden suda ıslatılır. Kendi suyunda yirmi dakika kadar pişirilir. Üzerine yarım su bardağı şeker serpilir. on dakika kadar kısık ateşte pişirilir. Süzgeçle sudan alınır ve ortaları açılır. İyice kıyılmış üçte bir su bardağı badem veya ceviz ile doldurulur. Açık bölümleri yukarı gelecek şekilde servis tabağına yerleştirilir. Şurup dört beş dakika kadar kaynatılıp koyulaştırılır. Ardından kayısıların üzerine dökülür. Soğuyunca üzerine kaymak konulur ve servis edilir. Afiyet olsun Can Gezikolikler.
Damak çatlatan lezzet testi kebabı. Çeşitli sebze ve etlerden oluşan baharatlarla da süslenen testi kebabı Kapadokya yöremizde en çok aranan lezzetler arasındadır. Bu etli enfes karışım içi özel sırla kaplanmış olan testide pişer. Piştikten sonra testi çekiçle kırılır ve nihayet sonunda damaklar aradığı bu muhteşem lezzete kavuşur. Can gezikolikler. Testi kebabı için gereken malzemeler: bin gram kadar dana eti ve kuzu eti karışık, beş yüz gram arpacık soğan, bir adet sarımsak, beş yüz gram sivri biber, beş yüz gram domates, iki kaşık tereyağı, namı diğer iç yağı, karabiber, kekik, tuz, bir tas hamur, Avanos'ta topraktan yapılmış testi. Malzemeler kuşbaşı şeklinde öncelikle doğranır. Can gezikolikler, arpacık soğan ve sarımsaklar da soyulur. Ancak doğramadan öylece kalmalıdır. Karabiber, kekik ve tuz ilave edilir. Etler ve sebzeler güzelce karıştırılır. Yıkanmış toprak testinin tabanı tereyağla yağlanır ve karışım iyice doldurulur. Önceden hazırlanan bir tas hamur kullanılarak testinin ağız kısmı da kapatılır. İçindekilerin kendi buharında pişmesi sağlanır. Açık havada iki saatte, fırında ise ortalama doksan dakikada pişirilecektir. Ekmek fırınları da tercih edilebilir. Aslında testi kebabı açık alanda yapılır. Özellikle odun ateşinde pişirilir. Yemeği servis ederken testiyi boğum yerinden kırmayı unutmayın. Sonrasında görsel bir şölen ve leziz bir ziyafet siz can gezikolikleri bekliyor. Afiyet olsun inşallah. Avanos şehrimize ulaşım. Nevşehir il merkezinden Avanos şehir merkezine ulaşım D üç yüz karayolu üzerinden yaklaşık yirmi kilometre olup ortalama seyahat süresi yirmi dakikadır. Can gezikolikler. Başkent Ankara'dan Avanos'a ulaşım Ankara-Niğde güzergahı O yirmi bir karayolu üzerinden yaklaşık üç yüz kilometre olup ortalama seyahat süresi üç saattir. İstanbul'dan Avanos şehrimize uzaklık O yirmi bir ve D yüz kırk karayolları üzerinden yaklaşık yedi yüz otuz kilometre ve ortalama seyahat süresi dokuz saat on beş dakikadır. Can gezikolikler. İzmir il merkezinden Avanos şehir merkezine gitmek için kat edeceğimiz mesafe D üç yüz E doksan altı üzerinden yaklaşık yedi yüz seksen kilometre ve ortalama seyahat süresi dokuz buçuk saattir.
Avanos şehrimize en yakın havalimanı Kapadokya Havalimanı'dır. Kapadokya Havalimanı Avanos şehir merkezine yaklaşık otuz beş kilometre ve ortalama yolculuk süresi yarım saattir. Avanos'a en yakın demiryolu Kayseri tren istasyonundan geçmektedir. Bu istasyon ile Avanos arası mesafe ise yaklaşık altmış beş kilometre olup ortalama seyahat süresi bir saattir. Su, toprak ve insanın yoğrulduğu çömlek Avanos'a yelken açın. Can gezikolikler, su, toprak ve insanın adeta aynı çömlek içinde yoğrulduğu Nevşehir'in eşsiz ilçesi Avanos'u sizlere Yüce Allah'ın izniyle tanıtmaya çalıştık. Yörede çok eski zamanlarda yaşamış Hristiyan halkın yaşamına tanık olmak, Kızılırmak toprağına dokunmak, balonla muhteşem manzaralı bir semada süzülmek, tarifi zor, enfes, yöresel yemeklerden tatmak isterseniz siz Can Gezikolikleri de Avanos şehrimize bekliyoruz inşallah. Bu güzel şehrin havasını soluyun, tarihine tanıklık edin. Ruhunuz dinlensin, bedeniniz tazelensin. Sevgiyle, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.